Kalk yanıma gel. Gel. Hepinize günaydın arkadaşlar. Mutlu sabahlar. Bugün Nil'in doğum günü. Ona bir kahvaltı, doğum günü kahvaltısı hazırlayacağız. Asil. <laughs>
Ben daha kendimi
İstersen uyu sen. Bana yardım etmek istersin diye düşündüm.
yüzümü
İstersen uyu ama.
yok, yüzümü yıkayayım, yardım ederim.
Bugün Niloş'umun doğum günü, şimdi uyuyor. Ya aslında tam uyumuyor gibi. Muhtemelen belki duymuştur. Ya da birazdan kalkar. Şimdi ona güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Asel de bana eşlik etmek ister diye düşündüm. Bugünün böyle anı kalsın. Değil mi? Nil 19 yaşına girecek arkadaşlar. Ne yapıyorsun kız?
Dur şunu göstereceğim.
Gözükmez öyle.
Ha, şuradan göster.
Ha. Evet. <laughs> Kameranın ekranını tutuyor. Bu da Nancy. Maalesef Steve çıkmadı. Neyse.
Bana şapkalı bir tane, adı neydi?
Hopper.
John Hopper.
Hopper. Can değil, hayır. Neyse. Bugün Nil'in doğum günü. Nil 19 yaşına giriyor. Gel Nil ablana bir konuşma yap. Nil bunu izlediğinde. O edit diyor zaten. Ne diyeceksin?
Ne bileyim.
İşte onu, ne bileyim, ne demek istiyorsan söyle işte. Ama bu kameraya bak.
Aslında ben çilekli istiyordum ama neyse.
Pastadan bahsetmiyoruz. <laughs> Gel. Belki Nil ablana cupcake de yaparız. Gel gel. Konuş hadi.
Allah, <laughs> bilmiyorum ne konuşuyorum.
Mesela şöyle konuşabilirsin, ben örnek olsun diye. Nilcim, seni çok seviyoruz. Yeni yaşın sana mutluluk, huzur getirsin. İyi ki bizim kardeşimizsin. Sen şu an Nil bir de şurada arkada falan oluyormuş. Seni çok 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 seviyoruz. Ablası kurban olsun verene. Dup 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 dup. Bence kahvaltıya hazırlanmaya başlayalım. Nil ablam patates kızartması yapmamı istemiyor. Yağlı diyor, yemeyelim diyor. Ama arkadaşlar patates kızartması olmayan kahvaltı kahvaltı mıdır? Değil mi Asel?
Hayır, değil.
Değildir. Çok istemiyorsa yemesin o bence. Değil mi? Bana katılanlar like atsın.
Ama bence yer. Ama bence yer.
Bence de yiyecek.
Çünkü sen olmadığın bir gün işteyken yapmış ve yemişti.
Evet, ben çalışıyordum. Nil beni aradı, dedi ki hainlik yaptın dedi. Ne yaptın dedim, ne oldu? Dedi ki ben patates kızartması yaptım dedi. Canım çok istedi dedi. Sen yoksun ama dedi. Yedik vallahi dedi. Dedim işte. Ben yapacağım zaman da diyor ki yağlı yemeyelim, zararlı.
Değil mi Asel? Öyle diyor vallahi.
Ama yedi.
Yemiş ama. <laughs> Hadi gel başlayalım güzel çayımızı. Annemle babam çalışıyor bu arada. Babam 4'te çıkacak, annem 6'da çıkacak. Zaten akşama doğru şey yaparız. Kutlayacağız yani. O şekilde. Nil seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun. Gina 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 gina.
Ben şurada bir şey okuyacağım.
<laughs> Okuma. İyi ki doğdun. Neydi ya? Bir tane iyi ki doğdun.
Muzaffer.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah seni başımızdan eksik etmesin Muzaffer. Doğum günün kaç yaşına girdin? 18 oldun mu? Hep böyle sorarlar ya. Hep ama şeydi, 18 oldun mu?
19'um artık.
19. Baba Pro kalktı. Ve ben Nil'in yanına gittim, dedim ki Nil uyanma. Nil de dedi ki şarjım az. Kalkmam lazım. Dedim okey. Biz sabah kalktık, kahvaltıyı hazırladık şimdi. Asel'le birlikte.
Asel bir şey yaptı mı abi?
Asel'le tabii ki bana destek oldu.
Psikolojik mi?
Motivasyon verdi bana. Hadi dedi. Şey dedi. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Bu bir fix asılır zaten arkadaşlar. Bu bir fix asılır. Bir de sürekli dizi izliyoruz. Hadi. Haydi. Hadi saat 10'u geçiyor. Biz daha debriyaj hangisi?
Asel bir de gel.
Debriyaj hangisi?
Babam videoyu izlerse de kızabilir ama.
<laughs> Debriyaja da değil. Debriyaj hangisi mi?
Debriyaj hangisi? Debriyaj bu taraftaki.
En son.
Ya evet.
Bas.
Basamam.
Ona bas.
Çöktür.
Basamam.
Çöktür.
Hayır.
Basarsam kayıp gitmeyecek.
Asel bas.
Buna çevir sonra.
Bas. Zaten el freni çekili. Bas, bize güven.
Bu böyle mi çevir?
Tamamen debriyaja bas tamamen.
Bastırmazsan ittir iyice.
Bas. Bas ablacığım.
Korkuyorum.
Hayır Asel, bu şey inmedik sürece çalışmaz. Gitmez.
Bas. Ablam bas.
İyice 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 çalış.
Tam kökle. Tamamen basman gerekiyor.
Çalıştır şimdi, çevir.
Tam bas Asel.
Basıyorum olmuyor.
Basma bunu.
Asel. Oha. <laughs> Tam çevir.
Çeviremiyorum.
Çevir.
Çok yakından çek. Oo, bir de geriye tak Asel.
Aa, hayır bırakıyorum.
Hayır. Onu yapamam.
Bırak vitesi boşa. La vitesi boşa. Ayağımı çekti. Tamam Asel nerede?
Şöyle olur araba.
Ay çok gerildim.
Asel.
<laughs>
<laughs> Ay çok gerildim ben. <laughs> Sadece anahtarı çevirdi.
Ay ne bileyim.
Kral ya Asel 1-2 yıla sürer ya.
Yok yok. Daha debriyajı bilmiyorum.
Ay. Öğrettik işte tatlım.
Öğrenirsin.
Evet arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık ve şu an Nil'e pasta almaya gidiyoruz ve Nil de bize geliyor.
Evet. Çok sürpriz.
Bence şöyle koysan yamuk duruyor.
Şu an Nil'e pasta alacağız. Sonra cupcake için aslında bizim plastik cupcake kabımız var ama ben kağıtta yapmak istiyorum. Çünkü üzerine krem şanti dökeceğim bir de.
Daha kolay.
Yani öyle yapmayı planlıyorum. Yani krem şantili yapmayı planlıyorum. İş yapabilirim.
Arkadaşlar kemer
Evet. Sonra bir de Migros'a gideceğiz arkadaşlar. Bir yorum, gelen yorumda şey diyordu.
haber aldık. Biz de deriniz. Kinder.
O Kinder yumurtalarının Türkiye'de de olduğundan bahsediliyordu. Kesin bir bilgimi ben o gün Migros'a baktığımda, biz o yumurtaları sipariş etmeden önce ben Migros'a baktığımda Batman falan vardı. Yani o yoktu.
Batman de olur. Batman de olur.
Başka şeyler vardı. İşte süper kahramanlar falan filan.
Ben Batman'e de okeyim.
Bizim izlediğimiz dizinin kesi yoktu arkadaşlar. Zaten biz şeye gittiğimizde alacaktık oradan. Niye öyle bir şey yapmadık bilmiyorum. Niye almamayı seçtik?
Evet. Niye almadık ben de bilmiyorum.
Ben Nil'e dedim arkadaşlar al diye.
O zaman Harry Potter'lısı vardı. Stranger Things daha çıkmamıştı orada.
Tamam, Harry Potter burada var mı?
Yok.
O da burada yok.
Harry Potter'ınki ama çok kötü, öyle şeyli çıkmıyormuş diye biliyorum.
Nerede? İlk nereye gitsek? İlk çılgına gel.
Keşke o taraf. Şuraya gir.
Niye?
Migros'a.
Tamam döneceğim zaten. Pastayı alacağız ya çünkü orada.
Ha.
Yani bugün Nil'in doğum günüdür.
Hiç doğum günüm gibi hissetmiyorum ama ya.
Kanka büyüyünce zaten hep böyle bir his oluyor yani.
Çok çok kötü bir his. Normal bir günmüş gibi. <laughs>
Benim fokus. Çekil çocuğum, çekil kenara. Yavrum kenara çekil.
Çocuk mu ki bu? Niye böyle girdin? Zaten şeye gitmeyeceğiz mi? Oraya gitsene. Yürüyemem ben doğum günü yapacağım.
Oha. Sanki ne kadar... Şu da ağzıma sansür oluyor gibi geliyor.
<laughs> Oluyor zaten.
Biraz öyle.
Ada.
Ada ne yapıyor?
<laughs>
Adayı da götürelim eve.
Ya.
Biyom dedi niye?
Yo dedi.
Çok bak Eser.
Bak işte.
Buraya mı gelecek?
Evet.
Buraya mı koyayım? Başka koyacak yer yok. Arkadaşlar çöp kovasını oraya koymuşlar. Şimdi biz çılgın AVM'ye geldik. Motosikletli bana sövmesin. O yüzden acıcık geriye alacağım.
Azıcık acı.
Arkadaşlar bu ses yemin ederim arabamız...
Ya bu sesi babam geçen söyledi, dedi ki normalmiş dedi.
Arabayı sürerken bak şu çocuk bize bakıyor mesela. Çünkü neden böyle bir ses çıktığı için arabayı süremiyorum sanıyorlar ama babam sürerken falan da çıkıyor.
Bakmasın. Normalmiş. Tamirci demiş ki çok normal bir ses. Ama bence normal değil.
Hadi go Kayliler. Biz şimdi çılgın AVM'ye gidiyoruz.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi biz markete gittik. Pasta almaya gittik ama pastalar tam olarak yapılmamıştı. Hani ilerleyen saatlerde tamamen hani çikolatalı, meyveli falan az çeşit vardı yani model olarak da. Zaten biz özel yaptırmadık. Hani oradaki pastalardan alacağız ama hepsi tam olmadığı için biz de dedik ki hani öğlen 2-3 gibi olacakmış. Babam da o saatte çıkıyor ya. Babamla birlikte gidip alırız diye düşündük. Hani daha taze taze olur diye düşündüm. Mum falan aldık. Ondan sonra Asel bizi burada bekliyor. Bir gösterir misin? Yengemlere uğradık bir. Ben sana dedik ki sen burada bekle. Biz hemen geleceğiz.
Kapıyı herkese mi tuttun?
Ya bu arada dışarı inanılmaz sıcak.
Çok sıcak ceket giydik bize.
Geberdik sıcaktan. Ondan sonra çok tatlı bir mum aldık. Gösterdim olacak şimdi size.
Tam Pinterest mumu.
Mum aldık.
Sonradan gördüm.
Nil kendi tacını yapacaktı. Pinterest'te öyle bir şey görmüş.
Çok hoşuma gitmişti.
Aslında tamam okey mantıklı. Biz normalde pompon falan almaya gidecektik yani çılgına. Onları falan alacaktık. Sonra dedim ki Nil bence uğraşma, bu da güzel yani dedim. Öyle ondan aldık. Sonra muffin kabı aldık. Muffin yapacağız şimdi. Sonra içecek aldık.
Yardım edeceğim değil mi size?
Ben ellemeyeceğim.
Çünkü doğum günü kızısın. Tabii ki de yardım etmeyeceksin.
Bir şeyden bahsedecektim. Neyden bahsedeceğimi unuttum.
Mumdan mı?
Mumdan bahsedeceğim zaten. Artık basmadınız ha. Kapatıyorum. Bir şey anlatacağım. Durun.
Anlat. Ne?
Ha bir de şey diyecektim. Burnum gözüküyorsa eğer burnumda kan falan yok. Pislik de yok arkadaşlar. Burnum uçuk. Ve bu iyileşmiş hali. İnanabiliyor musun? Şu mumlara bakın. Çok tatlı değil mi? Böyle bir mum aldık. Ve pastanın üzerine yakacağız. Sonra böyle bir kat aldık. Bunları şimdi yapacağım. Aslında benim bahsettiğim bu değildi ha. Bu farklı.
Biliyorum senin dediğini.
Hı hı. Aynen pıtı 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 diye açılan bu kağıtlı. Bu şu şekilde bir tane göstereceğim. Hiç bunu da daha önce yapmamıştım umarım. Aslan! Bu da
Neresinde?
netlemişti tam. Nil böyle bir desen seçtim. Fiyonklu. Dediğim de böyle bir şeydi. Aslında şeyde gelin için olanlar daha güzel ve daha süslüydü.
Yani.
Yani onların şeyi de şuradaki şey falan da böyle demirden böyle daha güzeldi, bilmiyorum.
Ya onlar gelin diye yani.
Ama doğum günü için sadece bu vardı. Biz de bunu almak zorunda kaldık. Gel tak hemen Nil. Gel Nil. Tak hemen Nil. Gel. Ah, ah. Kamerayı düşürmeyin. Happy birthday to you.
Ama böyle mi?
Happy birthday. Nasıl? Arkadaşlar elim söylüyor bakın.
Böyle mi duracak?
Nasıl durması gerekiyor anlamadım.
Ne? Şuraya <laughs> kafamı.
Nasıl? Ne? Anlamadım.
Bakayım. Gözlüğümden kaynaklı tak bakayım.
De ben deneyebilir miyim?
Hayır hayır, doğum gününde denersin.
Hayır, ben deneyeyim. Ben.
Gel. Beni ne? <laughs>
Çıkacak illa.
Şu buzdolabındaki şimdi üşenmeden mumları getireceğim ve size bir şey anlatacağım arkadaşlar. Şimdi 19 yaşına girecek ya. Biz 1 ve 9 şeyleri almadık arkadaşlar. Çünkü bizim zaten vardı. Şöyle göstereyim. Hiç kullanılmamış. Nedeni de hemen anlatıyorum. Ben 20 yaşıma gireceğim zaman, yani şu an 21 yaşındayım işte. 20 yaşına gireceğimde doğum günümde babam işte gitti pasta aldı, mum aldı vesaire falan filan. Dedik ki hani böyle mum da al. Tamam dedi, neyse. Biz pastayı işte mumları koyacağız. Bir açtık. Babam 19 almış. Dedim ki baba ben 20 yaşına giriyorum. Ben 19 yaşına girmiyorum baba. Ben 20 yaşına giriyorum. Nasıl benim yaşımı yanlış bilirsin? Böyle babam bize bir şaşkınlık yaşattı arkadaşlar. Böyle bir şoka uğradık. Yani neyse dedi, Nil kullanır falan dedi. Ama benim yaşımı yanlış bildi arkadaşlar. Sen diyor benim gözümde hala çocuksun diyor. O yüzden diyor. Ne alaka? Ne alaka ya? İnsan çocuğun yaşını bilmez mi ya? Hala ben bu travmayı atlatamadım arkadaşlar ya. Ben bu travmayı hala atlatamadım ya. Ya? Sana kısmetmiş. Ver bir daha göstereyim be. Çok tatlı değil mi ya? Tam bir Pinterest mumu bence. Bunları yerleştireceğiz ve istediğimiz gibi koyabiliriz. Bu da bu şekildeydi. Şimdi Nil mutfağı yaparsa ben de keke başlayacağım arkadaşlar. Hadi Nil. Şimdi kek yapmaca. Hemen tarifimizi açıyoruz.
Bir dakika.
Hevesim kaçtı acaba? Nefis yemek tarifleri. Hemen tarifimizi açıyoruz. Şimdi 3 yumurta ve şekerimizi bir güzel çırpacağız. İndir. Evet. Sonra kakaolu mu yapalım? Şöyle
Kaşığı kakao.
bakalım. Şimdi yumurtamızı koyduk, şekerimizi koyduk, yağımızı, sütümüzü, vanilya, kabartma tozu koyduk, biz kakaolu yapmayacağımız için malzemelerimiz okey. Şimdi bunları da koyduk. Şuna çok azıcık daha bir ekleyeceğiz. Şimdi böyle koyduk. Şu kadar arttı. Onu da şimdi iki tane plastik şeyden yıkayacağım. Onu koydum. <sighs> Yoruldum. Gerçekten yoruldum. Şimdi hangisini yıkayalım? Bu siyahlardan mı yıkayalım? Yoksa bundan mı yıkayalım? Bakın bunları ben o kadar beğenmiştim ki böyle hani bizde bunun büyük kabı var. Bu bir silikon şeklinde böyle çıkıyor. Güzel bir kek kalıbı arkadaşlar. Şimdi bu artanı da buna koyacağız. Bu şekilde hepsi birlikte pişecek. İşte bunu da keselim. Şimdi keklerimiz pişmeye gidiyor. Asel bunu yiyor. Hoşçakalın.
Öyle kek yaptım Rüya abla.
Bakın.
Adı neydi?
Keklerimiz. Cupcake.
Yani pupcake yaptı.
Cupcake, okey.
Pupcake yaptı.
Bu arada akşam oldu. Biz yemek falan yedik. Şimdi Nil'le video çekmeye iniyoruz. Öbür kapta yapmıştık ya hani plastik olanlarda. Onların hepsi bitti bu arada. Onlar yedik. Bundan da birkaç tane eksildi. Ama o kadar güzel ki tadı arkadaşlar. Bir de sıcakken, yani soğuduktan sonra yemedik de sıcakken yedik. Yani içine koyduğumuz çikolata falan mükemmel olmuştu. Değil mi Asya?
Hı hı.
Bu şekilde keklerimiz de böyle. Mutlu yıllar Nil. Mutlu yıllar Nil.
Mutlu yıl.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Bir dilek tutacağım.
Hadi ya Allah.
Tek seferde. Harikasın.
O kadar un üfledik yani.
Happy birthday Nil.
Happy birthday.
Happy birthday Nil. Happy birthday, happy birthday. Mutlu yıllar sana.
Seni seviyoruz.
Biz de seni aman ben de size.
Bize.